Dersimizde projemize bir form nasıl eklenir ve form özelliklerini kullanmayı öğreneceğiz. Project menüsünden Add Windows Form seçeneğine tıkladığımız zaman karşımızda açılacak olan form türleri, dosya türleri gelir. Biz buradan Windows Form'a tıklıyoruz ve form ismini burada istediğimiz adla giriyoruz. Open butonuna bastığımızda projemize standart bir form bir eklenmiş oluyor. Form birin özelliklerini kısaca anlatacak olursak, name özelliğinden başlayalım. En çok kullanılan özellikleri. Diğerlerini, kullanılmayan özellikleri ileride anlatacağım için ileriki veri tabanı bağlantılarında falan kısa kısa geçiyorum. Mesela Data Bind, Bindings ile Dynamic Properties veri tabanı bağlantıları kullanıldığında kullanılacak olan form özellikleridir. Form ve kontrol özellikleridir. Name sayfamızın adıdır. Text özelliğiyle karıştırmayın bunu. Direkt sayfamızda kod kısmında işte form ikiyi aç veya form ikiyi bir değişken ata gibi, yani form işlemlerinde bu formun adı kullanılır. Yani name özelliği kullanılır. Accept Button da Visual Basic'te default ve cancel özelliğine benzer. Örneğin projemize bir tane buton koyup bunun e, Form birde aktif olmasını istiyorsak Form birin Accept buton özelliğine bu oluşturduğumuz, koymuş olduğumuz buton biri seçtiğimiz zaman gördüğünüz gibi aktif buton oluyor. Yani form üzerinde herhangi bir kontrol üzerinde Enter'a bastığımız zaman direkt bu kodun event'e çalışacaktır. Accessible Description, formun bu metodu var olan kontrollere yeni özellikler kazandırmak için kullanılır. Bunu ileriki derslerde bir yapı içerisinde anlatacağım. Şimdilik kavramanız biraz zor olacağı için ileride anlatmayı düşünüyorum. Allow drop, sürükle bırak özelliği, formun sürükle bırak özelliği. Dışarıdan bir formdan form üzerine, formumuza bir şey sürüklendiğinde bunun kalıcı olup olmamasını sağlar. Varsayılan değer false'tır. Yani sürüklenen, forma sürüklenen objeyi kabul etmez. Ve bu false olduğu zaman da formun drag enter, drag drop gibi sürükle bırak özelliklerinden yani bu eventler çalışmaz. Auto scale, formun üzerinde kontrollerin font yüksekliği ile genişliğinin uyumlu olmasını sağlar.
Auto scroll, formumuza eklediğimiz herhangi bir kontroller <clears throat> form sınırlarını taşırıyorsa e, ve formda bir kaydırma çubuğu olmasını istiyorsak bu özelliği, auto scroll özelliğini true yapmamız gerekir. Örneğin bir tane uzun bir buton ekleyelim şöyle. Bunu böyle yarıya kadar indirelim. Gördüğünüz gibi formun sağ tarafına bir tane kaydırma çubuğu eklendi. Scroll eklendi. Bu ne sayesinde oldu? Formun auto scroll özelliğini true yapmamız sayesinde. False yaparsak bu çubuk ortadan kalkar. True yapıp çalıştıralım. Gördüğünüz gibi butonu olduğu gibi gösterdi. Biz küçük formlarımızı bu şekilde aşağı doğru indirtebiliriz. Bu, burada bir text de olabilir, bir hakkında bölümü de olabilir. Bu özellik sayesinde görüntüleyebiliriz. Formun Auto Scroll Margin özelliği de bu kaydırma çubuklarının genişliklerini, yüksekliklerini, boyutunu ayarlar. Back Color formun arka plan rengini ayarlar. İstediğimiz bir rengi verebiliriz. Veya transparan bir görünüme sahip olmasını istiyorsak transparan diyebiliriz. Şimdilik kırmızı bir renk seçelim. Background image ise formun arkasına resim, e, klasik bir renk değil de bir resim koymak istiyorsanız, örneğin resimlerimden bir tane resim koyalım. Formun arkasına resim koymak istiyorsanız formun background image özelliğini tıklayıp istediğiniz, koymak istediğiniz resmi seçiyorsunuz. Del'e basıp bu özellikleri silebiliyorsunuz seçtiğiniz e, resmi. Cancel buton yine Visual Basic'teki Cancel buton, Default buton, Enable buton özelliğini görür. Herhangi bir gene buton koyuyorsunuz. Mesela Escape butonu, çık butonu. Siz formun Cancel buton özelliğini bu buton yaparsanız ve E S form üzerinde herhangi bir kontrolde E S C tuşuna, tuşuna basarsanız bu butonun içindeki komutlar uygulanır. Örneğin içine end komutu yazalım ve programı çalıştıralım.
Şimdi E S C tuşuna bastığımızda form kapanması lazım. Çünkü butonun içindeki eventin işlemesi lazım. E S C tuşuna basıyoruz. Form kapanıyor. Keysuch Validation özelliği. Bu özellik devre dışı bırakır, bırakılırsa Vanishing ve Validated eventleri devre dışı kalır. Yani bu özellik o kontrole gelirken veya geldikten sonra bir olayın gerçekleşmesini kontrol eder. Yine bu olayla ilgili detaylı bilgiyi ilerleyen derslerde anlatacağım. Context menü, formumuzda herhangi bir yere sağ tıkladığında açılmasını istediğimiz menü oluşturur. Yine Windows Form bölümünden Context menüyü seçip buradan menümüzü oluşturup örneğin kes, kopyala, yapıştır. Context menü bir ve formun Context menü özelliğine bu eklemiş olduğumuz Context menüyü seçtiğimizde programı çalıştırdığımızda formun üzerinde herhangi bir yere sağ tıkladığımız zaman bu menü açılacaktır. Örneğin çalıştıralım programımızı. Herhangi bir yere sağ tıklayalım. Gördüğünüz gibi Context menü özelliği açıldı. Gene şu anda komut olmadığı için boşa bir buton bunlar. <clears throat> Context menü özelliğine buton yazacağımız zaman oluşturmuş olduğumuz bu butonlara çift tıkladığımızda kod yeri zaten açılıyor. Menu item iki click. Gene formun bir diğer özelliği Control Box. Formun üst tarafta bulunan simge durumunu küçült, ekranı kapla ve kapat simgelerinin görünüp görünmemesini sağlar. Bu özelliği false yaptığımızda yukarıdaki simge durumuna küçült, ekranı kapla ve kapat düğmeleri görünmez. Yine kursör, formumuz açıkken almasını istediğimiz, imlecin almasını istediğimiz şekli belirler. Burada standart default imleç vardır. İstediğimiz imleci imleç şeklini burada belirleyebiliriz.
Yine dock padding özelliği gene formumuz için oldukça gerekli bir özelliktir. Herhangi formumuza eklediğimiz herhangi bir kontrol sadece üste, sadece aşağıya, sağa veya sola dayalı olmasını istersek bu dock padding özelliğinden yararlanırız. Ve eklediğimiz bu kontrollerin sola şu kadar boşlukla yaslansın, sağa şu kadar boşlukla yaslansın, üstte şu kadar falan diye bu kenar ayarlıklarını, yaslama ayarlıklarını buradan verebiliriz. Drive Grid özelliği ekrandaki çalışma ekranımızdaki noktaların görünüp görünmemesi ile ilgili bir özelliktir. Biz bunu false yaparsak çalışma ekranımız noktasız olur. Kimi insanlara göre, kullanıcılara göre bu şekilde çalışmak daha rahat olabilir. Kimilerine göre ise bu noktalar gerekli olabilir. Enabled özelliği <clears throat> gene true ve false olmak üzere iki tane değeri vardır. True olursa form üzerindeki bütün kontroller kullanılır. False olursa form üzerindeki hiçbir kontrol kullanılamaz. Yine true yapalım. Font, bildiğiniz gibi formumuza eklediğimiz kontrollerin yazı tipini, boyutunu, karakterini belirler. Fore color, eklediğimiz kontrollerin text özelliğini, görünen isminin rengini belirler. Form border style <clears throat> formun görüntüsünü belirler. İşte bu başlık kısmının görünmesini engellemek. Ondan sonra ekranı kapla ve simge durumuna küçült şekillerinin, simgelerinin görünmesini sağlamamak, görünmemesini sağlamak. Başlık çubuğunun biraz daha küçük olmasını sağlamak gibi özellikleri vardır. Şimdi yapalım böyle. Varsayılan özellik Sizable'dır. None yaptığımızda form başlığı görünmez. Sade bir e, form başlığı ve kenar form kenarları görünmez. Direkt form içi sade bir görünüm olur. Fixed Single yaptığımız zaman gene taşınabilir, çerçevesiz ve boyutları değiştirilemeyen bir form oluşturur. Boyutları değiştirilemeyen derken ekranı kaplayan boyutu değiştirilebilir fakat yan taraflardan, köşelerden sürükle ve sürükleyerek boyutları değiştirilemez. Yine başka bir özellik Fixed üç D formun kenarlarına üç boyutlu, üç boyutmuş gibi bir görüntü sağlar gördüğünüz gibi.
Fixed Tool başlık çubuğunun sim, e, ikonunu gizler ve başlık çubuğunu daraltır. Yine aynı şekilde Sizable da öyle. Biraz daha başlık çubuğu geniş olur. İkon gizli olur. Grid size özelliği formumuzdaki bu noktaların sıklık veya genişliklerini ayarlar. sekize sekiz standarttır. Biz kontrollerimizi ekleyemiyoruz, aradaki noktalar büyük geliyor derseniz bunu istediğiniz sayıya küçültebilir veya aralarını açabilirsiniz. Ama sekize sekiz bence iyi bir oran. Help buton, bu özellik true yapılırsa form üzerine sağ üst köşede soru şeklinde bir butonun çıkmasını sağlar. Ama bunun görünmesi için mutlaka minimize box ve maximize box özelliklerinin false olması gerekir. Bunun kullanım şeklini ileriki derslerde yardım menüsü oluştururken daha detaylı şekilde göreceğiz. İkon formumuza ikon eklemeyi sağlar. Formun simgesini değiştirmemizi sağlar. Örneğin forma bir ikon ekleyelim. Gördüğünüz gibi formun ikonu A şeklinde oldu. <clears throat> Image Mode <clears throat> kullanıcıların karmaşık karakterler ve sembolleri girmelerine izin veren bir nevi bir programdır. Genellikle uzak doğu dillerine ait bir özelliktir. Yani normalde klavyeden bu sembollerin ve karakterlerin girişine izin verir, olanak sağlar. IsMidi Container ana form demektir. Bütün alt formları altında barındırır. Örneğin biz bu formumuzu ana form yapacak olursak isMidi Container özelliğini true yapıyoruz. Boyutunu büyütelim. Bir tane buton oluşturup hani form ikiyi açacağız ya ana form olarak. Bunun için de yavru form olarak açacağımız için bunu ana yaptık. Önce bir tane form daha ekleyelim. Formumuzun adı form iki.
Buton birin click eventine <clears throat> Form iki açmamız için önce Form ikiyi F R M iki adlı değişkene atıyoruz, set ediyoruz ve F R M ikinin <clears throat> M I D parent özelliğini buradan me yapıyoruz. Yani açılacak olan, yani şu anda açık olan, yani me şu anda açık olan formun parent yavru, yavru formu demek bu. Ve F R M ikiyi show deyip gösterelim. Bu ana formumuz. Butona tıkladığımızda form ikimiz açılacak. Gördüğünüz gibi ana form olduğu için bunun dışına çıkamıyor formumuz. Kenarlardan kaydırma çubukları gördüğünüz gibi geliyor. Büyüttüğümüz zaman da burada formun başlığı burada görünmesi lazım. Ana formumuzun içinde istediğimiz gibi hareket ettirebiliyoruz. Ana formun dışına çıkmasını engelliyor bu özellik. Keypreviewer özelliği, program çalışırken imleç mesela text box'tayken klavyeden herhangi bir tuşa bastığınız durumda text box'ın keydown eventi çalışır. Text box'ın keydown eventi çalışır. Fakat biz bunun, yani buraya yazacağımız kodlar çalışır. Biz bunun imleç text box'ta olsa iken bile direkt biz form birin keydown eventini çalıştırmak istiyorsak, direkt formun keydown'u haberdar olsun istiyorsak bu formumuzun keydown özelliğini, keypreviewer özelliğini <clears throat> true yapmamız gerekir. Ve böylece formun keydown özelliğine kod yazabilelim. Yine language özelliği standart default'tur. Yani o anki çalışan, yapılan programın yapıldığı makinenin diline göre uyarlanır. Bunu buradan istediğimiz bir dilde seçebiliriz. Localizable, oluşturacağımız program farklı dillerde olacaksa, mesela öyle bir program yaptınız ki geniş çaplı, yani birçok ülkeye satacaksınız bu programı.
Bütün kontrolleri, bütün programı baştan yazmak yerine kontrolleri teker teker değiştirmektense bu localizable özelliğini true yapıp buradan dili seçip herhangi dile değiştirmenizi istiyorsanız onu seçtikten sonra gerekli ayarlamaları yapacağız. Onu ileriki derslerde göreceğiz. Yani bu iki özellik dil ayarları ile ilgili. Şimdilik dil ayarları olduğunu bilin. İleriki derslerde nasıl bir formumuzu başka bir dile çevireceğiz, onu göstereceğim. Location gene form ayarlarından X ve Y koordinatlarını belirler. İmleç hangi X ve Y koordinatlarında başlasın. Locked true yaptığımızda formun boyutları tasarım esnasında değiştirilemez. Gördüğünüz gibi. False yaparsak değiştirilir. Maximize Box formun Maximize Box özelliğinin simgesinin false olmasını sağlar. Kapalı olmasını sağlar. True yaparsak tekrar aktif hale gelir. Maximum size form açıldığında hangi genişliklerde olsun. Standart olduğu için, bu kendi ayarlarımız olduğu için buralar sıfır sıfırdır. Minimize Box gene simge durumuna küçült düğmesinin pasif olup olmamasını sağlar. Minimize Box'a tıkladığımız zaman hangi boyutlarda küçülsün, yani hangi form hangi boyutlarda küçülsün, nereye gelsin şeklinde ayarları yapar. <clears throat> Opacity <clears throat> formumuzun görünme özelliğini görünme özelliği oranıdır. Normal oran yüzde yüzdür. Biz bunu e, tasarım esnasında sıfır ile yüz arası bir değer girer, girerek yapsak da kodda sıfır nokta iki gibi bir oran girmemiz lazım. sıfır nokta iki, sıfır nokta üç, sıfır nokta dört gibi. Bu şekilde ondalıklı bir oran girmemiz lazım. Örneğin mi nokta, yani kendi formumuz mi nokta opacity eşittir sıfır nokta üç yapalım. Çalıştıralım formumuzu. Gördüğünüz gibi formumuz çok saydam bir form. Yani opacity özelliği düşürülmüş, arka plan olduğu gibi görünüyor. Bunu dört yaparsak, beş yaparsak daha da belirgin olur.
Right to left, form ve üzerindeki kontrollere ait e, text özelliğindeki yazıların hepsini sağa yaslar. Burada no değeri formun default özelliğidir. Özelliğin default özelliğidir. Normalde sağa sola yaslı olur ama her kontrolü ayrı ayrı kendi özelliklerinden ortala yapabiliriz. Yani sağa yapabiliriz, sola yapabiliriz. Bu ise formdaki tüm kontrollere müdahale eder. Bunu yes yaparsak direkt bütün kontroller kendi özelliklerindeki right komutundan ayrılır. Direkt sola yaslı olur. Sağa yaslı olur pardon. Show in Taskbar, formumuzu simge durumuna küçülttüğümüz zaman aşağıda görev çubuğunda gözüküp gözükmeyeceğini sağlar. False yaparsak simge durumuna küçülte bastığımız zaman formumuz görev çubuğunda görünmez. Şurada kenarda bir yerde görünür. Size formun boyutlarıyla boyutlarıyla ilgili özelliktir. Ee, formun boyutunu tasarım esnasında buradan değiştirdiğimiz, değiştirebildiğimiz gibi kod esnasında da bu özelliklerin size'ın width ve height özellikleriyle, formumuzun width ve height özellikleriyle oynayarak da tasarım esnasında, kod çalışma esnasında da formumuzun boyutunu değiştirebiliriz. Size Grip Style, Auto Show ve Hide diye üç özelliği vardır. Formun çalıştığında alacağı şekli belirler. Eğer burada varsayılan değer auto yaparsak burayı, formumuz bir modal form ise sağ alt köşede üçgensel bir şekilde görünür. Aksi durumda görünmez. Ancak bu her durumunda bu işaretin görünmesi istenirse bu özelliği show yapmamız daha iyi olur. Çalıştığında form görünümü kenarında bir simge şeklinde olur şu şekilde. Yani bu bizim sürükle bırak yöntemi yapabileceğimizi gösterir. Şu şekli gördüğünüz gibi. Start Position formumuzun çalışma esnasında nerede açılacağını belirler. Center Screen yaptığımız zaman ekranımızın tam ortasında açılır. Center Parent yaptığımız zaman bağlı bulunduğu yerin ortasında görüntülenir. Windows Default Location yaptığımız zaman tasarım anındaki yerde neredeyse orada açılır. Eğer Default Windows Default Bound yaptığımız zaman ise Windows kendi belirler formun nerede açılacağını. En ideal boyutta ve en ideal yerde Windows kendisi açar formu.
Tag özelliği formun bir nevi kullanıcı tanımlı bir değer atama özelliğidir. Form dışındaki diğer kontroller için de kullanılır bu özellik. Formun tag, tag özelliğine herhangi bir şey yapıp e, mesela ben dediğimiz zaman bu formla ilgili herhangi bir özellikte bir if döngüsünde, bir if karar yapısında falan kullanabiliriz. Eğer formun tag özelliği ben ise işte şu şunları yap. Direkt tag'a ben'i atayacak ve şunları yapacak falan. Bu gibi admin girişlerinde falan kullanılır mesela. Kullanıcı girişinde eğer tanımlı admin ise direkt tag'a evet admin yazar buraya. Sonra sen istediğin komutu uygularsın. Eğer admin ise, formun tagı admin ise şunları yap, şu özellikleri göster, bu özellikleri kısıtla gibi istediğin komutları yazarsın. Text form başlığını görüntüler. Bu text özelliğine ne yazarsak formun başlığında o yazar. Topmost özelliği formumuzun diğer çalışan tüm pencerelerin en üstünde görünmesini istiyorsak bu özelliği true yaparız. Hangi program çalışırsa çalışsın bu topmost özelliği true olduğu sürece bizim formumuz soluk bir şekilde en üstte görünür ama görünür. Transparency Key forma eklenen resimlerin, kontrollerin formun arka planına transparan bir şekilde görünmesini sağlar. Bütün kontrolleri transparan olarak yapar. Windows State ise normal yaptığımız zaman normal tasarım esnasındaki boyutuna göre açılır. Minimized yaptığımız zaman formu proje menüsünden formu eklediğimizdeki boyutuyla açılır. Yani ilk orijinal boyutuyla açılır. Maximized yaptığımız zaman ise <clears throat> tasarım esnasında boyutu ne olursa olsun çalışma esnasında tam ekran olarak açılır. Form özellikleri bu kadar. Form özelliklerine kısaca değinmiş olduk. İleriki derslerde Windows Form kontrollerini ayrıntılı olarak bütün özellikleriyle kullanmayı öğreneceğiz, göreceğiz. <clears throat> Bu dersimiz burada bitiyor.